Anne. Amına koyayım senin ben.
Ne yapıyorsun oğlum?
Senin belanı sikeyim.
Diren.
Bu raple kalksın aşım bak.
Yapma. Yayın yedi.
Kanka almıyor.
Yıkılın
Üstüne
Ha?
karşımdan, kurtula mahalle ağzından.
almıyor.
Yalışık tarzından, enhasından, gang lazımdan.
Kanka.
Primitif filmin izleme lazım lan.
Kanka almadı.
Klibini bilimine meme lazım lan. Yıkılın karşımdan. Bir gün çürümüş düşünü dününü düşün.
Dört ver, dört, dört ver. Siktir et. Gözünü seveyim.
Üşütmüşün yine bir beyni çürütmüşün. Yine bebeğine üşüşmüşler.
Kanka yapma öyle bir şey. Boş koyma.
Hasmın düş isterken ayakta kalmak güç ister.
Ha tamam.
Hatun gücü isterken hayatta kalmak güç ister.
Ahmet internet isterken Süper Online
Uğraş dediğin belki geri gelir bir gün emek verdiklerin. Yenildim ben diyen kendinde değil. Gel de delirmeden bekle ölmeyi. Geri geldim beni bekleyin. Rap taarruzu eli desteğim. Eli kulağında gelecek fame. İflahını kesecek bey. Dandik yeni nesil artistlerin hepsi partide. Kulise gelecek mançiz peşinde mi fuck peace dediklerimiz vaftiz edilmeli. Vaftiz edilmeli. Vaftiz edilmeli.
yayındayız.
Değmesin keyfime kimse de değilim kasvetli.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benden yüz bulamayan her M C'cik bunu
Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın kral?
hak etti. Sildim hayatımın dört senesini tek kalemdeki bu beni örselemedi, gölgelemedi. Başarımı görseniz beni aşarıyım ama aşırıyı üstelemedim hey.
Chat.
Bu raple kalksın aşım bak. Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Yalışık tarzından, enhasından, gang lazımdan.
Evrim bugün akıcı bir gün olacak biliyorsun değil mi?
Primitif filmin izleme lazım lan.
Akışkan.
Klibini bilimine meme lazım lan.
Çıkan.
Yıkılın karşımdan, bu raple kalksın aşım bak.
Seviyorsunuz bu hayatı be.
Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Yalışık tarzından, enhasından, gang lazımdan.
Vay be, evimde telif hakkı sahibi insan var.
Primitif filmin izleme lazım lan.
O yüzden müzik açabiliyorum.
Klibini bilimine meme lazım lan.
Akşam yapıştırıyorum temize.
Yıkılın karşımdan, yıkılın karşımdan.
Ha yapmasın öyle bir şey.
Yalışık tarzında, tayfam geçtiğiniz yolların hepsini bak sıkılıp arşınlar. Sıkışıp kalmışlar, sıvışıp karşımdan.
Selamlar beyler, hoş geldiniz.
Ödülünüz olsun tüm gönülsüz alkışlar, yalışık kancıklar.
Hoş geldiniz. Işık kancıkla.
Bakın bir sıkıntım var, hiçbir şey tıkırında. Geçmişe tıkılıp kalmışken üstümde susmuyor hırıltılar. Derinden duyduğum kaygılarım var, kaldı kurudu pis kan damarımda. Yine de bakın bir parıltı var, bütün bu gürültü patırtıda. Bu ringde yenilen değil, morukası kaybeden saldırılara gerilendir. Yenilendiğimden geri geldiğimden itibarınızı yere serdim. Ah ele verdim, teşkilatınızla yere sendim. Bak geri geldim, şimdi kârı elde eden kim?
Gördün mü kupayı? Geçen senekinin aynısı.
Yıkılın karşımdan,
Çok güzel.
Benziyor baya.
Bayağı benziyor. Demir çıkıyor, dikkat et ayağın düşmesin.
yıkılın karşımdan,
Ama şey çok güzel, beton kısmı.
Evet.
yıkılın karşımdan. Bu raple kalksın aşım bak. Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Yalışık tarzından, enhasından, gang lazımdan. Primitif filmin izleme lazım lan. Klibini bilimine meme lazım lan. Yıkılın karşımdan, bu raple kalksın aşım bak. Yıkılın karşımdan, kurtula mahalle ağzından. Yalışık tarzından, enhasından, gang lazımdan. Primitif filmin izleme lazım lan. Klibini bilimine meme lazım lan.
Selamlar, daha yeni geliyor herkes.
Yıkılın karşımdan.
İlk defa sana söylüyorum burada Evrim bunu. O eldivenin aynısından gerçek eldiven olarak yapıyorum ve kışın onu kullanacağım. Yaptırıyorum şu anda kanka.
Kanka gerçek eldiven olarak biraz şey kaçabilir. Leoparlı falan yap.
Bak lame kaçabilir ama yani yayında gösterecektim onu, şimdi itiraf etmiş oldum. O eldivenin arkadaşlar aynısından yaptırıyorum şu anda. Hayatımızı değiştiren günlerden bir tanesi. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Cuma günü geldi.
Agaramus G G evet. Ee, açılır ama bence. İslam'la konuştuk. Uğraşıyor açmaya arkadaşlar yani Ramus elli üç. Ban yemiş, açılacak gibi duruyor. Bilmiyorum net olarak ama. Uf, daha yeni geliyor herkes. Hoş geldiniz beyler. Bir müzik bir tane daha mı açsak acaba ya? Bu arada bitrate ayarlıyorsun. Biraz çıkamıyor musun yukarı Diren?
Çıkamıyorum.
Hiç çıkamıyorsun.
Bunlar da şu an bakıyorum.
Ha öyleli yani.
Evet.
Evet arkadaşlar. Alp dedi ki drop var. Ben de dedim ki izleyicim artık özlemiştir. Gireceğim. Girdim. Drop da bana girdi.
Aga şimdi telif atmıyoruz diye de bu kadar da şey olmaz değil mi?
Ha değil mi? İçinden de geçemez. Şunu biraz sola çeker misin?
Ne var oğlum, izlemeyelim mi?
Ekranı göreyim.
Daha başlayacak.
Gülmüyor bak diren, diren iyi biri değil.
Ne güzel kardeşim güzel.
Haddini bildiren,
Niye?
Bir tane açarsan atacağım
diren iyi biri değil.
Sikerim bu arada.
Canından bezdiren, diren iyi biri değil.
Aga bu kadar da olmaz. Bunları Spotify'dan dinleriz kardeşim.
Sen yine de onu iyi biri diye bil. Kaç senedir bu işin
Evet aga.
Ufak hesaplar.
peşindeyim ve de güç denilenler sikimde değil. Tayfama sataşan delik deşik, bu ne bebeleğin ne de benim elimde değil.
Hala yeni geliyor insanlar. Twitch biraz gecikmeli atıyor herhalde.
Yanımda dur ya da önüm değil. Hani yoksa senin bir yeniliğe mail ya da yeni bir emeğin.
Diren de evde.
Diren iyi biri değil.
Aga be.
Ey vallahım yok artık.
Canım rahat olun arkadaşlar, patlayacağım ben.
Hiçlere lafları tutarsız. Kitlene dalavere sunarsın. Hep biz gidelim diye.
Evet bir muhabbetimizi edelim o zaman. Durdurdum müziği. Sanatçıya saygısızlık olmasın. Tanımasam durdurmazdım da.
<laughs> Masam sanatçı demezdim de. Hadi bak.
Ne yapıyorsunuz beyler? Keyifler nasıl? Votoro çok tehlikeli. İkinci ay, on ikinci ay Cyborg iki, Sinan, Berkant, Rvain otuz sekizinci ay. Hoş geldin bebeğim Rvain. En sevdiklerimizden. Sınavlar iptal olmuş arkadaşlar. Yani değil mi? Ertelenmiş biraz. Biliyor musun Diren o konuyu?
Bu nasıl ya? Yok kaçırdım ben onu.
Herkesin sınavları ertelenmiş diye ben gördüm böyle ama evet.
Gerçekten mi? Bence de ertelesinler.
Mutluyuz, sınavlar ertelendi diyorlar.
Sonsuza kadar erteleyebilirler bu arada. İzin veriyorum.
Vallahi iyi olmuş yani.
Var mı sandalye bir tane?
Bence ben çok severim beyler sınav ertelenmesini ya.
Hemen çözerim sana.
Bir tane sandalye ver bana.
Bugün bir tane misafirimiz olabilir, konuğumuz olabilir. Audio, Demir Elif, Merdunyo, hoş geldiniz. Erim Cant'ın ne yaptı? Vallahi öyle duruyor arkadaşlar, aynı duruyor ya.
<laughs> Komik duruyor bir de. <laughs>
Berk nerede? Discord'da, Discord. Discord'da bir geçelim şöyle. Melih Bey gelmiş. Berk gelsin, şöyle bir kasa kapla başlamamız yok mu beyler temizinden? Girdili çıktılı. Mert Miregil ikinci ayını kutluyor. Mübarek olsun. Ya.